Arkadaşlar merhaba. Soruya baktığımız zaman yandaki kutulara birden dokuza kadar olan rakamlar birer kez yazılıyor. Önce birden dokuza kadar rakamları yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz rakamlarını kullanıyoruz. Diyor ki bize bakın şekli incelediğimiz zaman yukarıdan aşağıya kadar olan kutularda yazan rakamların toplamı B'ymiş. Soldan sağa veya sağdan sola doğru kutularda yazan rakamların toplamı ise A olarak veriliyor bize. Diyor ki bize A artı B eşittir elli bir ise taralı olan kutuya yani buraya yazılan rakamın kaç olduğunu istiyor bizden. Şimdi bakın arkadaşlar şekli incelediğimiz zaman bizim elimizde dokuz tane rakam var ama kutulara baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kutumuz var. Ama taralı olan kutuya yazdığımız rakamı hem A için hem de B için kullandığımıza göre iki sefer yazmış olacağız. O yüzden bizim yapmamız gereken ne arkadaşlar? Önce birden dokuza kadar rakamların toplamını bulmamız gerekiyor. Neydi o birden dokuza kadar ardışık sayıların toplamı? dokuz çarpı dokuz artı bir bölü iki idi. Burası da dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş bulunacaktır. E biz A ile B'nin toplamının ne olduğunu biliyoruz? elli bir olduğunu biliyoruz. Eğer biz A ile B'nin toplamından kırk beşi çıkarttığımız zaman altı kalır. Bu bulduğumuz altı da taralı olan kutuya yazdığımız rakamı verir bize. Doğru cevap da C seçeneği olarak karşımıza çıkar.